Understand that he was executed personally by General Tatarin.
Selamlar arkadaşlar. Tabii ki bildiğiniz üzere Özgürlük Savaşları adlı oyunumuzu oynuyoruz ve kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz.
He said that he died like a man. Without a flinch or you must assassinate Tatarin.
En son abi böyle bayağı patlamalı, curcunalı, bir de tabii ki de askerimizi kaybettik.
Without his leadership, the Soviet armed forces will crumble.
Onun acısını atlattık ve şimdi intikam almak için yeni bir göreve gidiyoruz ve bu görev <clears throat> biraz araştırdım.
This is no easy task that demands.
Bu görev biraz daha zor bir görev ve bireysel takılıyoruz. Ee, ama onun haricinde pek bilgiye sahip değilim. Ama tekiz yani o bilgisi.
Bence tek başına olmam pek de iyi değil.
Ama bu suikast göreviymiş Yasin. <clears throat> Aynen, suikast görevi.
Ha.
Ee, bu bir tane general vardı arkadaşlar. Böyle haber bülteninde bir kere göstermiş olmam lazım. Böyle çok fazla izletmediğim için denk gelemiyoruz ama e, çok sıkmamak için sizi izletmiyorum. Ama o haber bülteninde bir adam var. Tatarin diye. Zaten map'te de yazıyor şu an şurası. <clears throat> O adamı e, bulacağız sanırım. Artık ne yapacağız bilmiyorum ama büyük ihtimal öldüreceğiz. Ve ortalık karışacak gibi duruyor. Evet, şimdi şöyle. Tamam.
Bence de evet. Ortalık karışacak.
Ortalığı bayağı bir karıştıracağız bu olaydan sonra. Şimdi... Tamam, şu bir. Var mı başka böyle dikkatimizi çeken? <clears throat> Burada var. Geliyor bir. Ya tek başıma olmamız kötü ama işte suikast yapacak bir şey yok. O yüzden mecbur tekiz. Başka var mı? Oo, oo, sen ne diyorsun? Bir dakika, bir şey oluyor. Ha, gördü bizi. Oo, gördü bizi. Aa, nasıl kaçtı oradan? İplik gibi dizilmişler vallahi.
Çok zor ya onu buradan vurmak. Ne varsa da engelliyor.
Hiç önemli değil. Engellese de aşarız biz. Ah. Neyse. Daha fazla oyalanmaya gerek yok burada. Aslında bunu bitirmeye çalışıyordum şu keskin nişancı tüfeğinin mermisini de. Pervane bizi yordu. Burada kimse var mıdır acaba?
Yok galiba. Aynen. Çok gergin bir ortam abi bu arada. Bayağı gergin. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Ama sıkıntılı bir süreç. Hocam bir saniye. Çok güzel. Çok iyisin. Evet. Yayında aranıyoruz. Yayında aranıyoruz. De ki gel istersen de. Al çağır. Gel de yayındayız de. <laughs> Biz tüm doğallığımızla abi devam ediyoruz. Aç Yasin söyle. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Ama ben de yayını kesmek istemiyorum. Bu tarz olaylar bence daha sempatik, daha doğal en azından. Hey maşallah, hey maşallah. Biz bunları öldürsek ne olacak ki ya? Çok uzaktalar. Gördü. Aslanım benim ya. Ama şöyle bir değişiklik yapalım artık. Çünkü yakın dövüşe gireceğiz. Oo gördü. Ya kesin şey alınca olmuyor. Söyledim mi Yasin? He? Söyledin mi?
Hı.
Tamam. <laughs> Yok ben yayındaki arkadaşlara söyledim zaten. Dedim arkadaşım aradı falan dedi. <laughs> Söyledi.
Söyledim mi?
Aynen. Doğal olsun diye yani öyle şey yapmayalım diye. Şimdi. Allah! Ya gerçekten o sesleri beni mahvediyor ya. Biraz kusura bakmayın bazen yükseliyoruz böyle korkudan. Da gerçekten sıkıntılı yani. Tekiz, görev ve atmosferi çok kötü. Tamam. Abi şuna baksana her yerde adamları var. Yani. Gel dostum. Şöyle yapalım. Of. Tamam. Yaktık mı orayı komple? Yaktık galiba. Tamam.
Haydi güle güle. Biraz mermiyi... Sen niye saklıyorsun ki oraya? Deli. Tamam. Dikkatli olmaya devam ediyoruz. Evet, şurada birisi var. Oo! Kaç tane keskin nişancı var orada? Şimdi biz nasıl yapacağız onu ya?
Nerede?
Çok aşırı kalabalıklar. Kimse var mı? Etrafta? Yok değil mi? Yok. Tamam. Oo! Oo!
Oo.
Fark ettiler ve silah alamıyorum. Ha, aldım. Tamam sen git. Of. Var mı başka kimse? Ben göremiyorum. Yok gibi.
Şimdi buradan herhalde şeyi bulacağız.
Şimdi biz buradan bunu alıp gideceğiz herhalde. Tamam. Da nereye gideceğiz?
Şeye doğru yavaş yavaş gidiyorsun şu anda.
Kimse... Oh! Hayır! Hayır! Gördüler bizi. Vallahi bize suikastçı mıyız? Neyiz belli değil ya. Hocam çabuk çık, çabuk çık, çabuk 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 çabuk. Yani suikastçı gibi de değiliz yani. Çünkü öyle bir silahımız yok. Ya keskin nişan tüfeğini aldım ama o da çok ses yapıyor. Ucuna susturucu falan takar mı? Oo! Dostum! Adam çok kötü öldü ya. <laughs> Adamı pompalıyla mahvettik adamı. Bir dakika.
O mu?
Aa! Vurdum. Öldü. Bitti. Bakayım map'ten. Vallahi bitti. Oo, Tatarin öldü. İşte budur be. Askerim benim. Kanın yerde kalmadı. Ne oluyor? Bir dakika.
Helikopter sesi.
Bir dakika.
Helikopter geliyor. Ben o ne?
We are under attack. Abi sen ciddi misin?
Ne yapacağım?
Abi. Bu ne? Bu kim?
Ölmedi be.
Ölmüyor, ölmüyor.
Zırhlı. Bir de.
Oh be. Yasin gördü mü kaç mermi attık üstüne?
Evet. Şimdi ne yapacağım?
Helikopter geliyor.
Abi, abi ne olur sıkma. Kurban olayım. Kurban olayım. Ne olursun bak, yanlışlıkla silahım sürtüştü yani.
Şimdi kaç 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 kaç.
Abi silahım sürtüştü abi, kurban olayım. Abi kurban olayım abi. Abi ne olur abi. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Space tuşunu kıracağım.
Kaç kaç kaç.
Bu nasıl bir görev? Ne olursun. Nereden gideceğim?
Helikopter seni bulamaması lazım.
Space tuşunu kırdım galiba. Dur bakayım. Nereden gideceğiz ama? Bu silahla saldıracağım. Geliyor.
Herhalde nereden gittiyse onun tam tersi gidecek.
Geri dönmem lazım salağa. Bak map'ten. Buraya geri dönmem gerekiyor diye biliyorum. Aa, ne oldu? Tatarin öldü. He, he, ne oldu lan? Tatarin'i öldürdüm. Yolum şaştı bir saniye. Geliyor. Orada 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 çıkar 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 çıkar. Askerleri umursama, askerleri umursama. Biz harikayız ya. Gerçekten. Tatarin'i öldürdük tek başımıza. Tatarin ne oldu be? He? Haber bültenleri konuşuyordun kanka. Ne oldu, sesim mi kesildi, ne oldu? Gelmiyor, ses gelmiyor. Oh tamam. Bu ne? Roket mi o? Yo, pompalı mı? Aynen. Tamam. Silah mermimizi de fullledik. Tatarin'e elveda diyoruz arkadaşlar. Şakacı helikopter seni. Haha, görmedi.
Arıyor. O şeyler.
Sıka sıka öldürebiliyoruz mu acaba? <laughs> Taraya taraya helikopteri patlatabilir miyiz? Tamam. Hadi görüşürüz. Buradan gelmiştik değil mi? Aynen. Aynen. İşte budur be. İşte budur.
Helikopterden kaçtık.
İşte bu. Tek başımıza hep dönüyoruz. Tabii görevimizi başa tamamladık abi. Yo, arkadaşımız bizi almış. Ne oldu?
Remember me, Chris? Yes, I know your name. Perhaps this is more familiar?
Ne oluyor?
Hello, Christopher. You see, I've resumed my original profession.
Ama kötülerden bir tanesi bu.
You never questioned where all that juicy information was coming from.
Aa.
That's what I love about the Americans. One finger up the nose and the other on the remote <laughs> control. You were also busy entertaining yourselves to death, while our great nation was busy.
Tahmin ettiğim şey mi oldu acaba?
Busy liberating Europe from the same fate. Our horizon grew, while yours has faded out.
Bir dakika ya. Tahmin ettiğim şey mi oldu? Ya. Yani ne diyeyim ki ya? Hani bir bırakmadınız yakamızı be abi. Gitmiş abi bütün arkadaşlarımız, herkes gitmiş. Kimse yok. Plan projeler gitmiş. Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz ya? Bizden ne, ne alıp veremediğiniz var bize? Kurban olayım ya. Yüzüyormuş bu arada. Yanlışlıkla bunu da keşfetmiş olduk. Ama göreceksiniz siz ya. Siz göreceksiniz abi. Ödeteceğim abi hepinize bunun bedelini. Artık öyle durmak vurmak yok abi. Tam gaz devam.
Do not make me angry, Christopher.
Geleceğim, seni de öldüreceğim. Tatarin'i öldürdüm.
Try to reason with you.
Merak etme.
Do not try my patience further.
Sinirlenme diyor hala.
Merak etme, seni de öldüreceğim. Ben öyle harala gürele saldıran biri değilim. Taktiklerle oynuyorum. Hırsıma yenik düşmüyorum. Sen rahat ol.
Oo, ağaçlar haklı.
Şimdi şuradan. Hiç önemli değil. Tek başımıza generallerini, başkomutanlarını öldürdük. Evet Allah bunları da öldürürüz. Yalnız çok kötü bir yere çıkıyoruz. Bu ne böyle? Hiçbir şey görmüyorum. Oo, bu ne ya? Çıktığım şeye bak.
Chris, stop this foolishness. We know you are here. It is only a matter of time before we find you.
Bu attığım her bir bomba, tamam mı? Rehin aldığın ya da öldürdüğüm arkadaşlarıma armağan olsun.
Show yourself, and we will be gentle.
Hepiniz öleceksiniz. Hepinizin sonu böyle olacak abi. Başka hiçbir şey demiyorum. Oh, füzemizi de aldık. Çok güzel. Bununla savaşacağım hatta. Çok sinirlendim şu an ya. Yakamızı bir bırakmadınız ya. Bir sevinemedik ya. Kim ateş etti bana? Adam başı bir füze atacağım. Al. Uç sen de. Of, çok güzel abi. Kimse var mı başka? Bir tane bile yaşayacak adam istemiyorum. Tamam, yok mu? Devam ediyoruz. Tamam, çok güzel. Atla şuradan. Hızlı hızlı gidiyoruz abi. Ekibimiz nerede? Önemli olan o. Ekibimiz nerede? Bizim onu bulmamız lazım şu an.
I do not have time for this foolishness, Christopher.
Korkuyorsun değil mi?
I have more important matters to attend to.
He?
Let us end this quickly.
Hatta bir saniye. Size bir planım var abi. Korkun benden. Daha da çok korkun. Tamam mı? Daha da çok korkun abi. Füzeyle saldıracağım size. Tabanca ihtiyacım yok. Silaha ihtiyacım var. Adım adım geliyorum. Hiç sıkıntı yok. Adım adım geliyorum abi. Sabredin.
Where are your precious freedom fighters, Christopher? You're all alone.
Merak etme.
Surrender now and we'll leave you your dignity.
Burada hiçbir şey yok.
Geliyorum abi. Şimdi şöyle bombamızı bir alalım. Bir dakika. Çok iyi. Geliyorum abi.
I will spare the lives of your friends if you surrender now.
Tamam. Oo!
Simply lay down your weapons and show yourself.
Öyle diyorsun ha? O zaman ölün bakalım.
Surely you don't wish any harm to come to them.
Oo! Yasin.
Aa.
Zırhlı arkadaş var burada. Ne yapacağız?
Ee, nerede? Şunu var. Oo, ölmedi.
Yok artık.
Bak yanınca şey oluyor. Sana ateş edemiyor.
Aynen. Bu silahı kullanalım.
Ama ölmüyor işte yanınca. Yanarken.
Sadece çırpınıyor.
Oy. Bir kişi daha var. Şeyde.
Silahımız bitti. Gitgide zorlaşıyor. Ama önemli değil.
I don't wish any further bloodshed in this area. We have won this. You must see that. Your cause has ended.
Artık astsubaylarım bize sökmüyor ya. Daha büyük askerlere ihtiyacımız var.
Hadi canım sen de ya, bu ne? Öleceğim. Ve mermim kalmadı.
This foolish bravery will cost you your life, Race.
Ama hiçbir zaman pes etmedim abi. Mermim sıfırda kalsa pes etmedim. Tam bir savaşçıyız ya. Burası kapalı. O zaman devam ediyoruz buradan. Burada mı birini öldürmüştük sanki biz? Böyle zırhlı. Yanlış mı hatırlıyorum? Allah Allah. Tam gaz devam abi. Umarım ters bir şey olmaz.
Just keep up with me.
Bulduk. Ya arkadaşlar buraya mı saklandınız? Kurban olayım. Vay. Anlat anlat. Tatar'ı nasıl öldürdüğümüzü de anlat. Her şeyi anlat. Yuvamızı bastınız.
This is Tatiana Kempinski at S A F N Studios in New York. The Soviet Armed Forces have tonight declared a total victory over the underground rebellion. After numerous barbaric attacks by the rebels on Soviet bases in each borough of New York, the situation is finally under control. We continue to receive reports of minor incidents around the city, but it is clear that the rebels have been defeated.
Evet ablacığım devam et. Heh. Ne yaptınız?
Tragically, our beloved Commander-in-Chief, General Tatarin, has paid the ultimate price in his relentless Fight against the Freedom Phantom and his henchmen.
Tatar'ın gitti tabii.
He was assassinated earlier tonight in a dastardly rebel ambush. We go live now to Governor's Island, where the funeral ceremony is about to commence.
Seni de öldüreceğiz ya. Ya da istila edeceğiz. Bir şey yapacağız yani. Sen de böyle konuşuyorsun, taraf tutuyorsun.
Comrades, this is indeed a day of infamy.
Tatarın öldü. Sana da sıra gelecek, sana da.
We are gathered here today to bid farewell to our brave leader.
Merak etme, hepinizin sonu gelecek abi.
We came to restore law and order, to secure peace and stability in this region, and
Tamam, sen çok çene yapıyorsun. Hadi gidiyoruz.
Sweet!
Evet arkadaşlar.
Sweet, I like the new digs, little man.
Artık sistemden mi konuşuyoruz?
Check this out, you even got a computer.
High School T V Station.
It's time to stop.
Hmm, okey. Tamamdır. Arkadaşlar bizden bu kadar. İstila ettiler bölümümüzü. Katlettiler abi. Haber bültenindeki kadına çok sinirleniyorum zaten. Ona ayrı uyuz oluyorum. Sürekli böyle reklamlar yapıyor. Yani ülkemiz istila, istila altında. Bizi katlediyorlar. Ama onları savunuyor. Neyse. Hepsinin sonu gelecek abi. Sizleri seviyorum. Serinin devamı için takipte kalmayı unutmayın abi. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.